Efendim merhabalar. Sefamerve ailesi olarak hepinize hayırlı günler diliyorum. Nasılsınız, iyi misiniz? Bizler de iyiyiz çok şükür. Ben Sefa Merve'de bayram bereketiyle karşınızdayım. Askımla karşınızdayız efendim. Sefa Merve'de bayram bereketi başladı arkadaşlar. Artık son günler, son zamanlar, son günler. Siparişlerinizi vermekte gecikmeyin arkadaşlar. Bu arada hemen askımıza dönelim isterseniz. Ürünlerimizle başlayalım. Şöyle günlük hayatımızda çok rahat kullanabileceğimiz, giy çık yapabileceğimiz harika bir kap arkadaşlar. Penye kumaştır. Şu şekilde önden fermuarlı. Arkasında şöyle bir kapşonu var arkadaşlar. Kol uçları ve etek uçları şu şekilde lastikli. İçine basic bir tişörtle çok rahat kombin yapabileceğiniz, günlük hayatınızda içine bir basic tişörtle, altına bir pantolonla çok rahat kombin yapıp kullanabileceğiniz harika arkadaşlar. Penye kumaştır. Fiyatına gelelim. 284 TL 38-44'den arasında arkadaşlar. Bir diğer renklerini de göstermek istiyorum. Elimdeki laciverti. Yani şunun altına bir kot pantolonla babetle giydiğiniz zaman altına bir spor ayakkabıyla çok güzel bir kombin olur arkadaşlar. Şu şekilde arkada kapşonu var. Şöyle söyleyeyim. Bir de siyahı var arkadaşlar şu şekilde. Hemen fiyatına tekrar geçmek istiyorum. 284 TL 38 beden 44 beden aralığında. Günlük hayatınızda yaz aylarında giy çık yapmak için kullanmak istediğiniz böyle rahat bir kap arıyorsanız eğer arkadaşlar sipariş verebilirsiniz. Çok rahat edebileceğiniz, çok da rahat kombinleyebileceğiniz harika bir kap arkadaşlar. 284 TL 38-44 beden aralığında. Bir diğer ürünüme geçmek istiyorum. Şu şekilde kumaş etek arkadaşlar. Birçok hanımlar, hani birçok hanımefendi bu pantolonlardan yaz aylarında özellikle çok rahat kullanır arkadaşlar. Feracenin altına kullanabilirsiniz, tuniğinizin altına kullanabilirsiniz. Günlük hayatınızda markete giderken, çarşıya, pazara giderken, alışverişinizi yapmaya giderken çok rahat edebileceğiniz harika viskon pantolonlar arkadaşlar. Fiyatına önce bakalım. 169 TL, S beden ve 3X large'a kadar bedenleri mevcut arkadaşlar. Şöyle göstermek istiyorum. Beli lastikli.
Şu şekilde arkadaşlar çok rahat kullanabileceğiniz bol paça, tam boydur, hatta bileğe kadar geliyor. Önde şöyle bir küçük kurdelesi var arkadaşlar. Yani bunu dediğim gibi feracenizin altına da giyebilirsiniz. Gündelik hayatta, evet yorumlarda da okuyorum şu an. Gündelik hayatta çok rahat kullanabileceğiniz, evde misafirinizi ağırlarken de giyebileceğiniz bol paça viskon pantolonlarımız arkadaşlar. Şu şekilde bu elimdeki siyah rengi, bir de laciverti var. Onu da göstermek istiyorum. Laciverti de şu şekilde arkadaşlar. Yani bu dediğim gibi günlük hayatımızda çarşıya, pazara giderken, çocuğunuzu okuldan almaya giderken, alışverişlerinizde, evinize misafiriniz geldiğinizde tunik altına, ferace altına çok rahat kombinleyebileceğiniz harika bir pantolon arkadaşlar. 169 TL small beden ve 3X large'a kadar bedenimiz mevcut arkadaşlar. Ve bir diğer günlük kombin için kullanabileceğiniz ürünümüz kolu lastikli tuniğimize gelmek istiyorum arkadaşlar. Şöyle önce bu renginden başlayalım. Gerçekten boyu çok ideal arkadaşlar. Şöyle dizin altına kadar geliyor. Bisiklet yaka şu şekilde. Kol uçları yine lastikli. Düşük kol arkadaşlar. Arka duruşu şu şekilde. Yine günlük hayatınızda kullanmak istediğiniz zaman, bir daha arkadaşınızın evine gittiğinizde, dışarıda markete, çarşıya, pazara alışverişe gittiğinizde çok rahat edebileceğiniz, altına bir kot pantolon veya keten pantolonla kullanabileceğiniz çok güzel. Şöyle yine petek doku kumaş, evet. Tuniğimizin fiyatına gelmek istiyorum. 149 TL arkadaşlar, standart beden. Günlük hayatınızda çok rahat bir tunik arkadaşlar. Kurtarıcı bir parça. Şöyle elimdeki renginden hariç şöyle bir de laciverti var arkadaşlar. Hemen fiyatını iç gösterir gibi duruyor demişsiniz. Şöyle bakalım. Yok arkadaşlar, iç göstermez. Şu şekilde hemen ışığa tutuyorum. Bizim stüdyomuzda ışıklarımız fazla arkadaşlar. Şöyle ışığa tuttuğun zaman iç gösterme yapmıyor. Hemen fiyatına gelmek istiyorum arkadaşlar. 149 TL standart beden. Yine günlük hayatınızda çok rahat edebileceğiniz, çok rahat kombinleyebileceğiniz harika bir tunik arkadaşlar. Dediğim gibi 149 TL. Bu arada siparişlerinizi geciktirmeyin arkadaşlar. Sefa Merve'de Ramazan bereketi başladı. Artık son gün. Yani sitemizde o kadar çok ürünümüz var ki hepsini girip inceleyip siparişlerinizi oluşturabilirsiniz. Bir de şeyi hatırlatmak istiyorum arkadaşlar. Şimdi canlı yayında tanıttığım ürünleri yayın bittikten sonra bu yayın videosunu arkadaşlarım Reels videosu olarak sayfamıza kaydediyor. Bu ürünlerle alakalı bilgi almak istiyorsanız, sipariş vermek istiyorsanız Reels videomuzun altına yorum yaparsanız arkadaşlarımız size orada cevap verecek arkadaşlar. Çok rahat onlardan bilgi alabilirsiniz. Bu arada Sefa Merve'de doğal kumaş ürünler, konforlu şıklık için bannerımız var. Direkt tıklayıp ürünlerimizi inceleyebilirsiniz. Sefa Merve'de şallarımız 190'dan başlayan fiyatlarla. Sefamerve'de yine %50'ye indirim, %50'ye varan indirimlerle. Tunik keza öyle. Sefamerve'de feraceler 149,90 TL'den başlayan fiyatlarla. Kap trench coat ihtiyacınız varsa arkadaşlar 69,90 TL'den başlayan fiyatlarla. Eşofman takımlarımız, o kadar çok ürünümüz var ki arkadaşlar. Ürün yelpazemiz çok geniş. Web sitemizi mutlaka ziyaret edin. Hatta uygulamamızı indirip ürünlerimizi oradan inceleyebilirsiniz. Sefamerve.com arkadaşlar. Deyip tekrar ben askıma dönmek istiyorum. Ekose gömleklerimiz arkadaşlar, yani benim çocukluğumdan beri bildiğim, severek de kullandığım her şekilde çok rahat kombinleyebileceğimiz, yılların eskitemediği model Ekose tunik oduncu gömleklerimiz arkadaşlar. Şu şekilde göstermek istiyorum. Önünde şöyle bir cep detayı var. Şu şekilde önden düğmeli arkadaşlar. Ön boyu arka boyuna göre bir karış kadar daha kısa. Kalıbı da şu şekilde arkadaşlar, çok geniş. Arka duruşta böyle. Fiyatına gelmek istiyorum. Kampanyalı fiyatımız arkadaşlar 169 TL yerine sadece 139 TL arkadaşlar. 46-56 beden aralığında. Bir diğer rengini de göstermek istiyorum. Yani şu gömlekleri dilerseniz önü kapalı da kullanabilirsiniz. Dilerseniz önünü açıp içine basic bir tişörtle çok spor bir şekilde de kombin yapabilirsiniz. Bol paça kol pantolonlarınızla, bol paça keten pantolonlarınızla çok şık kombinleyip kullanabilirsiniz arkadaşlar. Tam spor giy çık kombini olur. 169 TL yerine sadece 139 TL arkadaşlar. 46-56 beden aralığında web sitemizi ziyaret etmeyi unutmayın. Bir diğer rengi de şöyle, onu da göstermek istiyorum. Bu oduncu gömleklerin arkadaşlar renklerini gösteriyorum şöyle. Yorumlara da bakıyorum bu arada. Şöyle bir rengi var. Şöyle yakınlaşayım biraz da. Şu rengi var arkadaşlar. Ve ilk gösterdiğim rengi böyle. İki şekilde de çok rahat kombinleyebilirsiniz. İster önü kapalı gömlek şeklinde kombinlersiniz. İster önünü açıp içine bir tişört giyerek de kombinleyebilirsiniz. Ve bugün özel kampanyalı fiyatına da gelmek istiyorum. 169 TL yerine 139 TL arkadaşlar. Bu kampanya, bu fiyatlar kaçmaz. Feracilere bakabilir miyiz demişsiniz. Üzerimdeki feraceden bahsedeyim arkadaşlar. Bu ferace tabiri caizse benim üzerime yapıştı diyebilirim. Günlük hayatımda da çok rahat kullanıyorum. Yayına sizin karşınıza da feracemle gelebiliyorum. Yani akşam ibadetimi yaparken veya teraviye giderken de çok rahat kullanabildiğim harika bir ferace. Önden gizli fermuarlı arkadaşlar. Kol uçları şu şekilde lastikli. Şöyle yanda cebi şu şekilde arkadaşlar. İki tane cepleri var. Tam boydur. Şöyle döneyim, göstermek istiyorum.
Krep kumaştır arkadaşlar. Hemen feracemizin fiyatına da gelelim. 459 TL 46 beden 56 beden aralığında arkadaşlar. Siparişlerinizi vermeyi unutmayın diyoruz. Şimdi hazırda bayram geliyorken, yani son günlerde yaklaşmışken arkadaşlar, bayramda şöyle keten fresh bir elbise giymek istiyorum derseniz size şöyle harika bir elbise göstermek istiyorum. Keten kumaşın ne kadar güzel bir kumaş olduğunu hepimiz biliyoruz artık. Terletmez, serin tutar arkadaşlar. Elbisemizin detayına geçmek istiyorum. Bisiklet yaka. Şu şekilde bisiklet yaka arkadaşlar. Omuzlarında fırfır detayı var. Kolunun dirseğinden aşağıya balon kol gibi geliyor arkadaşlar. Kol uçları şu şekilde lastikli. Ayrıca elbisemizin kemeri de var. Dilerseniz kemerli kullanın arkadaşlar. Dilerseniz kemersiz kullanın. Tamamen size kalmış bir şey. Yani şunu bayramda o kadar güzel kombinleyebilirsiniz ki. İsterseniz altına minik topuklu bir ayakkabı da giyebilirsiniz. İsterseniz babetlerinizde de kombinleyebilirsiniz. İster şal tercih edebilirsiniz. İsterseniz eşarp arkadaşlar. Tamamen sizin zevkinize kalmış bir şey. Ben tekrardan fiyatına gelmek istiyorum. Kampanyalı fiyatımız 249 TL yerine sadece 179 TL arkadaşlar. Şöyle bedenlerini de söyleyelim. 38-46 beden aralığında deyip diğer renklerini de göstermek istiyorum. Yani günlük hayatınızda da çok rahat edebileceğiniz, kullanabileceğiniz harika elbiseler arkadaşlar. Dediğim gibi dilerseniz kemerli kullanırsınız, dilerseniz kemersiz de kullanabilirsiniz. Elbisemiz tam boydur. Keten kumaşı arkadaşlar, iç göstermez. Arkasında şöyle küçük bir düğme detayı var. Giyerken zorlanma yapmaz. Bir daha fiyatını geçelim. 179 TL, çok özür dilerim. 249 TL yerine 179 TL arkadaşlar. 38-46 beden aralığında web sitemizi ziyaret edip siparişlerinizi vermeyi unutmayın derim ben. Şöyle arkadaşlar, bir diğeri de ekru üzerine mavi pembe desenli. Gerçekten çok şık olmuş bu rengi de. Kolu bu renginde daha çok belli oluyor. Yakınlaşıp göstermek istiyorum. Şu şekilde arkadaşlar. Bisiklet yaka, keten kumaş, terletmez. Çok rahat kullanabileceğiniz, ister kemerli ister kemersiz tercih edebileceğiniz harika bir elbise arkadaşlar. İsterseniz günlük kullanın, isterseniz bayramlık olarak tercih edebilirsiniz. Tekrar fiyatını söyleyelim. 249 TL yerine sadece 179 TL arkadaşlar. 38-46 beden aralığında. Elbiseden başlamışken şöyle elbise gibi görünen bir feracemiz arkadaşlar. Tam bir yazlık. Şöyle koton kumaş. Terikoton kumaş. Bu arada terikotonu birçoğumuz biliyordur arkadaşlar. Gerçekten terikoton hava alan, serin tutan, asla terletmeyen harika bir kumaştır arkadaşlar. Genelde doktorların ameliyat önlüklerindeki terikotondan yaparlar. Gerçekten çok sağlıklı bir kumaş. Terletmez, dediğim gibi çok da serin tutar. Feracemizi hemen anlatmak istiyorum. Kol uçları şu şekilde lastikli. Şöyle arkadaşlar, sıkma vesaire de yapmaz. Şöyle çok güzel bir kapşon da var arkasında. Arka duruşu şu şekilde.
Şöyle hemen önüne geçelim. Şöyle arkadaşlar çift düğmeli, çift kemik düğmeli gibi geliyor. Sonra şöyle göğüs altından aşağıya hafif bir büzgü detayı var. Ondan sonra şöyle elbisemizin alt tarafına doğru genişliyor. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Şu şekilde düğmeli. Terikoton kumaş feracemizin fiyatına hemen gelelim. Kampanyalı fiyatı arkadaşlar 199 TL yerine sadece 149 TL. Bu fiyata bu ürünler kaçmaz arkadaşlar. Bu kampanyalar sizler için. Bu kampanyaları kaçırmayın. Hazır bayram üzeri Sefa Merve'de bomba gibi bir kampanya yaptı. Sefa Merve'de bayram bereketi arkadaşlar. Ama son günler yaklaşıyor. Siparişlerinizi vermeyi unutmayın. Feracemizin bir diğer rengine geçelim ama yorumlara da bakalım. Elbiseleri çok güzel demişsiniz. Evet, tekrar gösterebilirim elbiseleri sizler için. Şu şekilde arkadaşlar. Gerçekten kumaşı çok kaliteli keten kumaş. Şöyle renkleri. Hemen fiyatına da gelelim arkadaşlar. 249 TL yerine sadece 179 TL. Keten kumaştır. İster bayramlık olarak kullanabilirsiniz. İsterseniz de günlük hayatınızda çok rahat kullanabileceğiniz harika elbiseler arkadaşlar. Feracemizin kırmızısını göstermiş. Şöyle kahvesini göster, bordosunu göstermek istiyorum. Yine dediğim gibi çift düğmeli arkadaşlar. Elbise görünümlü ferace diyebiliriz. Yani bunun altına isterseniz keten pantolonla da kombinleyebilirsiniz. Ya dilerseniz kot pantolonla giyip kombinleyebilirsiniz. Spor ayakkabıyla, havalar çok ısındığında terliklerle, sandaletlerle kullanabilirsiniz. Şu şekilde iki yandan da cebi var arkadaşlar. Telefonunuzu vesaire koyabilirsiniz. Kapşon detayını da şu şekilde tekrar göstermek istiyorum. Tam boydur. Dediğim gibi elbise görünümlü feracemiz arkadaşlar. Hatta bayramda bile çok severek kullanabilirsiniz. Şöyle penye şallarla harika kombin olabilir. Fiyatını da söylemek istiyorum. 199 TL yerine sadece 149 TL. 52 beden 38 beden aralığında arkadaşlar. Bunlar yalnızca kampanya fiyatlarımız. Dediğim gibi Sefa Merve'de Ramazan bereketi yavaş yavaş son günlerine geliyor arkadaşlar. Her şey normal fiyatına dönmeden bu fiyatları, bu kampanyaları kaçırmayın derim ben. Diğer bir rengini de göstermek istiyorum. Şöyle lacivert beyazı. Evet arkadaşlar, gerçekten lacivertle beyazın uyumunu ben çok beğeniyorum. Şu feracenin altına çok güzel bir lacivert cin giydiğiniz zaman, altına bir Converse giydiğiniz zaman, bir de bir penye şal taktık mı süper bir kombin olur arkadaşlar. Şu şekilde tekrar koluşlarını da göstermek istiyorum. Lastikli. Kapşon detayı da şu şekilde.
Tam boy bir feracemiz arkadaşlar. Yazın üzerinizden çıkarmayacağınız elbise görünümlü feracemizin, terikoton feracemizin fiyatı 199 TL yerine sadece 149 TL 38-52 beden aralığında arkadaşlar. Biraz da yorumlara göz atalım isterseniz. Bakalım neler yazmışsınız. Tunik var mı? Tuniklerimiz var efendim. Web sitemizden ziyaret edip tuniklerimizi de inceleyebilirsiniz. Emeği geçen herkesin eline sağlık demişsiniz. Allah razı olsun. Çok teşekkür ederiz efendim. Çok sağ olun. Sade elbiselerimiz de var. Sitemizden inceleyebilirsiniz. Evet arkadaşlar. Evet, fiyatlarımız gerçekten bunu her yayında söylemeye çalışıyorum arkadaşlar. Ürünlerimizin ederinin çok çok altında fiyatlar. Bu fiyatlar normale dönmeden elinizi çabuk tutun. Siz de bu fırsatlardan gömlekleri gösteriyor musunuz? Hangi gömlekleri? Gömlek göstermedik. Ha, oduncu gömlekleri herhalde. Tabii ki gösterebilirim. Oduncu gömleklerimiz şu şekilde arkadaşlar. Fiyatını da geçelim hemen. 169 TL yerine 139 TL arkadaşlar. Yani şunu günlük hayatınızda çok rahat kombinleyip harika bir şekilde kullanabilirsiniz. Çok konforlu gömleklerdir arkadaşlar. Sipariş nasıl verebilir demişsiniz. Sefamerve.com'a girdiğiniz zaman arkadaşlar ürünlerinizi sepete atıyorsunuz. Oradan zaten linkler sizi yönlendiriyor. Üstümdeki 46 beden ferace. Üstümdekini de sormuşsunuz. Gömlek yazdık mı? Yani gömlek sonbaharlık diyebilirim. Yani yazında serin havalarda, akşam saatlerinde bir cin pantolonun üstüne bir tişörtle üzerine önünü açık çok rahat kullanabilirsiniz. Oduncu gömleğin renklerini gösterdim arkadaşlar. Şu şekilde. Bir de şöyle moru var. Biraz daha bakalım yorumlarımıza. Çok teşekkür ederiz efendim. Tekrar siparişleriniz için sitemize bekliyoruz. Ürünlerinizi çok severek kullanıyorum demişsiniz. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Laciverti söylemişsiniz ama tabii ki bu arada feraceler internet sitemizden online satışımız zaten var arkadaşlar. Oradan satın alabilirsiniz. Hamile elbiselerimiz de var. Sitemizi ziyaret edip orada inceleyebilirsiniz. Askıdaki diğer elbiseleri gösterir misiniz demişsiniz. Gösteriyorum arkadaşlar. Tekrar şöyle bir çıkarayım. Keten elbiselerimiz hem günlük kullanımda hem özel günlerde, bayramlarda çok rahat kombinleyebileceğiniz harika elbiselerimiz arkadaşlar. Hemen fiyatını da gelelim. 249 TL yerine sadece 179 TL arkadaşlar.
Yorumlarda Ferace'nin fiyatı ne demişsiniz? Hemen fiyatını da söyleyeyim. 459 TL arkadaşlar. 46 beden 56 beden aralığında. Pantolonun linki var mı? Şimdi az önce söylediğim konu arkadaşlar. Bu canlı yayının videosunu Reels videosu olarak arkadaşlarım yayından sonra kaydediyor. O videonun altına yorum yazarsanız hangi ürünle alakalı <coughs> çok özür dilerim. Arkadaşlarım size oradan cevaplayacaktır. Yönlendirecektir. Şimdi tekrar bir ürünlerimi ben baştan almak istiyorum. Yine günlük hayatta giy çık yapabileceğiniz harika kaplar arkadaşlar. Çok spor. İçine bir tişört giydiğiniz zaman altına bir pantolonla harika bir şekilde kombin yapabilirsiniz arkadaşlar. <coughs> Çok özür dilerim tekrar. Hemen fiyatına gelelim. Kabımızın fiyatı 284 TL arkadaşlar. 38 beden 44 beden aralığında. Sonra şöyle yazın birçok hanımefendinin de çok rahat kullandığı şu etekli pantolonlarımız, viskon pantolonlarımız arkadaşlar. Günlük hayatımızda tam bir kurtarıcı. 169 TL small ve 3 X large beden aralığında arkadaşlar. Siparişlerinizi vermeyi unutmayın. 169 TL. Şöyle kolu büzgülü, kolu lastikli tuniklerimiz arkadaşlar. Şöyle yine günlük hayatımızda çok kurtarıcı, altına bir pantolonla çok rahat kombinleyebileceğiniz harika tunikler arkadaşlar. 149 TL standart bedendir. Oduncu gömleklerimizi zaten birkaç kez gösterdim ama son kez yine göstermek istiyorum. Tekrar diyorum, yılların eskitemediği modeli. Çocukluğumuzdan beri bu oduncu gömlekler var arkadaşlar. İster önü düğmeli, ister önünü açık kullanabilirsiniz. Çok rahat kombinleyebileceğiniz 4 mevsim serin havalarda üzerinize alabileceğiniz harika gömleklerimiz arkadaşlar. 169 TL'den 139 TL'ye indirmiş arkadaşlarım. Sizler için bu fiyatlardan faydalanın arkadaşlar. 46-56 beden arası. Keten elbiselerimizi de tekrar göstermek istiyorum. İster günlük hayatınızda yazın, ister tatilde, ister seyahatlerinizde çok rahat kullanabileceğiniz, isterseniz de bayram zaten eli kulağında, bayramlık olarak kullanabileceğiniz harika keten elbiselerimiz arkadaşlar. 249 TL yerine sadece 179 TL. Siparişlerimizi vermeyi unutmuyoruz. Bu arada hep diyorum, biz sadece Instagram'da değiliz, Facebook'tayız, YouTube'dayız arkadaşlar. Bizi her yerden takip edebilirsiniz. Mesela şu an bugün menü önerilerimiz var Instagram sayfasında. Ayran aşı çorbası mıydı? Arkadaşıma bir sorayım. Evet, harika bir çorbadır. Hala şu an vaktiniz var arkadaşlar. Şu an yapılışıyla, tarifiyle arkadaşlarım sayfaya eklemiş. Bugün iftarda ayran aşı çorbasını sofralarınızda görmek isterseniz arkadaşlar tarifine sayfamızdan ulaşabilirsiniz. 16. gün iftar menüsünü arkadaşlarım paylaşmış. Belki size de bir fikir olur. Hala saat erken, yemeklerimi yapmadım diyorsanız arkadaşlar sayfamıza girmeniz yeterli. Son olarak da şu terikoton feracelerimizi göstermek istiyorum.
Şu şekilde arkadaşlar. Önden düğmeli, göğüs altından büzgü detayı var. Çift kemik düğmeli doğru aşağı iniyor. İsterseniz elbise olarak kullanın, isterseniz ferace olarak kullanın. Şöyle arkada sırtında kapşonu var arkadaşlar. Çok rahat kombinleyebileceğiniz, yazın belki de üzerinizden çıkarmayacağınız, iki yanında cepleri olan harika bir ferace arkadaşlar. 199 TL yerine sadece 149 TL, 38-52 beden aralığında arkadaşlar. Bu arada akşam için kampanyamızı sürpriz olarak bırakıyorum. Akşam canlı yayında buluşmak üzere diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.